Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün de yine çok güzel 3 farklı tarifle karşınızdayım. Bakalım menümüzde neler var. Bugünkü menüye çok güzel bir pilavdan başlayacağım. Bugün size kabune pilavı pişireceğim. Bu pilav gerçekten çok eski bir reçete ama oldukça da lezzetli. Böyle bir et yemeğini yanına yapmak yerine tek başına, başlı başına iki yemeği birleştirmişsiniz kadar leziz ve doyurucu oluyor. Ben kuzu etiyle yapmayı çok seviyorum. Kuzu eti hem pilavı suyunu çok güzel bir şekilde bırakıyor. Yağıyla beraber şöyle tane tane bir pilav oluyor. Hem de içinde bolca kuru yemiş var. Bu kuru yemişler biliyorsunuz çok eski geleneklerimizde var aslında. Osmanlı döneminden beri biz birçok pilava kuru yemiş ve baharat katıyoruz. Bu da onun en güzel örneklerinden biri. Ben parça kuzu eti kullanıyorum. Şöyle kuşbaşılık şekilde onları doğradım. Şimdi tereyağında biraz aslında mühürleyeceğim. Çünkü zaten pilavın suyuyla beraber kuzu etleri de pişecek. Kuzu eti tercih etmemin sebebi hem lezzetinden ötürü hem de pilavın içinde çok rahat bir şekilde pişebiliyor. Ama siz kuzu eti tercih etmiyor, mutlaka danayla yapacaksınız. Her zaman söylediğim gibi dana etini daha önceden kavurmuş olabilirsiniz. Kavurma gibi dolaptan çıkarıp pilavınızın içine dahil edebilirsiniz. Biz şimdi kuzu kullanacağımız için öncelikle tereyağında kuzu etini güzelce bir mühürleyeceğim. Tereyağı erimeye başladı bile. Hemen parça kuzu etlerini ilave edelim. 2 su bardağı pirinçle yapıyorum. Pirinci önceden biraz suda beklettim. Her zaman ılık suda, tuzlu suda bekletiyoruz pirinci ve bol suyla duruluyoruz. Birkaç kez suyun altından geçirip o bütün nişastasını akıtmış olmanız, daha sonra da süzdürmeniz kavururken çok işinize yarıyor. Bu işlemi iyi yapmazsanız, yani çok iyi bir şekilde durulamazsanız pirincinizi, çok nişastalı bir pirinç kullanmış olursunuz. Dolayısıyla pilavınızı ne kadar kavurursanız kavurun biraz lapalaşmış oluyor. O lapalığı veren şey de biliyorsunuz nişasta. O yüzden nişastasını tamamen akıtmış olmanız önemli. Şimdi şöyle kuzu etlerini ben iri iri doğrattım ki pilavın arasında şöyle parça parça etler gözüksün.
İlk etapta etleri kavurup bir kabın içine alabilirsiniz. Yine aynı yağın içinde kuru yemişlerinizi kavurmaya devam edebilirsiniz. Pirinci de aynı şekilde bu tencerenin içinde kavuracağız. Ben hepsini bir arada kavurmakta sakınca görmüyorum. Ama biz işte pirinci kavururken kuru yemişler kararır, kuru yemişleri kavururken et iyice kurur derseniz her şeyi ayrı ayrı da kavurup daha sonra birleştirebilirsiniz. Ama şimdi hep birlikte yaparken göreceksiniz zaten böyle bir şey olmuyor. Sadece doğru sıralamayla koyarsınız. Bu çok kolay bir işlem aslında. Etin sadece renginin dönmesini bekleyeceğim. Etin o pembe kısımları artık kavrulmaya başladı ve renk değiştirdi. Şimdi burada kavrulması gereken ne var? Bir kere pirinci iyi bir şekilde kavuracağız ama pirinçlerden önce biraz renk almasını istediğim badem var. Bademleri de artık et suyunu çekti. Zaten artık bırakmaz suyunu. Şu an et kavrulma aşamasına geçtiği için bademlerle beraber kavrulsunlar diye bademleri de ilave ediyorum. Bu tuzsuz çiğ badem ve kabukları soyulmuş. Siz kabuklu bulursanız bile biraz suyun içinde beklettikten sonra çok kolaylıkla soyulabiliyorlar. Bademler çok hafif rengini pembeleştirmeye başladılar bile. Etlerin de gördüğünüz gibi kavrulmaya başladığını hissedebiliyorsunuz. Tam şu renk olduğu zaman et ve badem hafif bir üzerinde karamelize oluşmaya başladığı zaman artık pirincini ilave ediyorum. Çünkü pirinçle de kavrulmaya devam edecekler. Çok fazla kavurduktan sonra pirinci ilave edip biraz da pirinçle kavurursanız bu sefer de kurutmuş olursunuz. İşte o yüzden bunu zor geliyorsa hepsine ayrı ayrı da kavurabilirsiniz. Sadece doğru sıralamada kavurduğunuz sürece her şeyi bir tencerenin içinde kavurabilmeniz zaten mümkün. Şimdi artık tuzunu ilave edebiliriz. Pirinç kavrulurken tuzla kavurursanız çok daha lezzetli oluyor. Pilavın bütün tuzunu bu kavurma işlemi sırasında ekliyorum. Suyunu koyduktan sonra tekrar tuzuna bakabilirsiniz tabii ki. Şimdi pirinç şeffaflaşana kadar kavuracağım.
Artık pirinç de yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Ben soyulmuş Antep fıstığı kullanıyorum. Pile fıstık kullanabilirsiniz. İri parçalı kırılmış Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Ama bu gerçekten çok lezzetli oluyor. Bademler gibi aralarda şöyle bütün bütün fıstıkların gelmesi de çok keyifli oluyor. Dolmalarda kullandığımız kuş üzümünü de kullanacağım. Normal kuru üzüm de kullanacağım. Kuş üzümünü biraz suda beklettim. İyice şiştiler. Şimdi onları da ilave ediyorum. Şimdiden bile ne kadar lezzetli bir pilav olduğunu sanıyorum tahmin edebiliyorsunuz. Dilerseniz mürdümeriyi de katabilirsiniz içine. Normalde orijinalinde 3-4 çeşit kuru üzüm konuluyor. Ben bugün sadece kuş üzümü ve kuru üzüm ilave etmek istiyorum. Şimdi tüm malzemeleri güzelce kavurduk. Tuzunu da koymuştuk. Artık suyunu ilave edebiliriz. Burada 2 su bardağı pirinç var ama ben 3 su bardağı su kullanacağım. Bunun sebebi şu, etin de pişmesini istiyorum. O yüzden pirincin suyunu hani birebir oranda düşünürsek et suyu olarak ilave edeceğim. Üzerine de sadece birazcık daha sıcak su ilave edip etlerin de iyice yumuşamasını sağlayacağım. Yine önce bir taşım kaynayacaklar. Sonra altını kısıp küçük gözde, yani kısık ateşte iyice demlenene kadar pişireceğim. Tarçın ilave edeceğim ama tüm suyunu çektikten sonra tarçın ya da yeni bahar, nasıl bir baharat katıyorsanız mutlaka pilavınız demlendikten sonra katmalısınız. Kavurma aşamasında tarçını koysaydım tarçın lezzet vermek yerine acılık vermeye başlayacaktı pilava. O yüzden pilav tamamen demlenmeden baharatını ilave etmiyorum. Şimdi ortalığı toparlayıp çok güzel bir pirpirim çorbası yapacağım. Pirpirim neydi? Semizotu. Semizotlu yoğurtlu bir çorba. Bir de bu pilavın yanına ne yakışır? Tabii ki komposto. Şimdi güzel bir semizotu çorbası yapacağız. Bu semizotu çorbası yoğurtlu ve bulgurlu. Üzerine bu kez taze naneyi güzelce kavurup dökeceğim. Semizotunun kendi ekşiliği yoğurtla birleştiği zaman çok hafif böyle ekşili, bulgurlu, gerçekten bir Anadolu çorbası içtiğinizi hissedeceksiniz. Bir de pilavın yanına komposto çok yakışacağı için tam da hazır mevsimiyken mandalinalar bizi terk etmeden şöyle güzel bir mandalina kompostosu yapmak istedim. Tüm meyvelerle komposto yapabilirsiniz. Mandalinalarla daha önce tattınız mı bilmiyorum ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi öncelikle bir şerbet kaynatacağım ve o şerbetin içine soyduğum mandalinaları ilave edeceğim. Bu yüzden 1 litre kadar suyu şekerle birlikte kaynatıyorum.
Biraz daha kaynasın, şeker içinde eriyecek ve karıştırmaya başlayacağım. İyice kaynadıktan sonra şerbet mandalinaları ilave edeceğim. Öncesinde koyarsanız mandalinalar dağılabiliyor. O yüzden önce sizin bir işte o kompostonun şerbetini hazırlamış olmanız gerekiyor. Eğer ayva olsaydı içine karanfil çok yakışırdı, atardım ama bence mandalina o kendi mis gibi kokusuyla tek başına yeterince çok güzel bir komposto olabiliyor. Şerbet kaynayana kadar dilerseniz artık çorbanın hazırlıklarına başlayabiliriz. Şimdi yoğurtlu çorba yaparken birkaç yöntem var biliyorsunuz kesilmemesi için. Ya bir yerde yoğurtlu bir karışım yapıp içine yavaş yavaş su ilave ediyoruz ya da yoğurdu tencerenin içinde pişirip içine yavaş yavaş sıcak su ilave ediyoruz. Burada tercih tamamen sizin. Ben her zaman yoğurtlu karışımı karıştırdıktan sonra yavaş yavaş o sudan ilave ediyordum. Bugün size bir diğer yöntemi de göstermek istedim. O da pişirilen yoğurdun içine kaynar su katmak. Bunun için öncelikle yoğurdu pişireceğim. Süzme yoğurt kullanırsanız çorbanızın kesilme oranı kesinlikle düşüyor. Normal yoğurdun içindeki su kesilmesini sağlıyor. O yüzden genelde ben süzme yoğurt tercih ediyorum. Yoğurdu, yumurtayı, unu ve biraz zeytinyağını çırparak ocakta pişirmeye başlayacağım. Bir yandan sıcak suyum zaten hazır. Bu yoğurt ısındığı zaman hemen sıcak suyunu yavaş yavaş ilave edeceğim. Yoğurdumuz ısınmaya başladı bile. İçinde un da olduğu için çok hızlı bir şekilde muhallebileşmeye başlıyor. Şöyle sıcak suyu elimde tutup yavaş yavaş ilave etmeye başlıyorum artık. Şimdilik bu kadar su yeterli. Un olan, içinde un terbiyeli bir çorba yaptığınız zaman her zaman yanınızda sıcak su bulundurun. Çorbanız içine bulgur ya da herhangi bir bakliyat kattığınızda yoğunlaşacaktır. Yoğunlaştıkça su ilave edebilirsiniz. Ben şimdi buradan biraz da bulgurunu katmak istiyorum. Ben iri pilavlık bulgur kullanıyorum.
Bulgurlar iyice yumuşayıp şişmeye başladığı zaman artık içine semizotunu ilave edeceğim. Şöyle altını kısalım. Bulgurla beraber yoğurt çorbası kaynasın. Biz diğer yandan semizotlarını çok ince ince kıyacağım. Bütün bütün parçalar olmayacak. Semizotu içinde gerçekten incecik bir şekilde kıyıldığı için kaybolacak. Üzerine de bu sefer kuru değil taze naneli bir sos hazırlayacağız. Şimdi öncelikle şu semizotlarını kıyalım. Semizotlarının sadece yaprak kısımlarını kullanıyorum. Sap kısımlarını da eğer kullanacaksanız ki onlar da çok ekşilik veriyor. Yine onları da çok küçük küçük bir şekilde doğramanız gerekiyor. Semizotumuz hazır. Bulgur da birazcık daha şişsin. Hemen semizotlarını ilave edeceğim. Bulgurlar iyice kıvam almaya başladı. Bulgurların şişmesiyle çorba da yoğunlaşıyor. O yüzden az önce de söz ettiğim gibi şöyle birazcık daha sıcak su ilave ediyorum. Daha da fazla pişip bulgurlar şiştikçe çorba muhallebi kıvamına dönmesin diye. Artık semizotlarını da ekleyebilirim. Şöyle çok ince kıydığımız semizotu yapraklarını çorbanın içine katıyorum. Çorbamız 10 dakikaya kadar hazır. Zaten yeterince yoğunlaştı, bulguru da pişti. Birazcık da semizotlarıyla özleşsin. O bütün lezzetler birbirlerine geçsin. Sonra üzerine harika bir sos yapacağız. Ama şimdi hemen ortalığı toparlayıp size mandalina soymayı göstereceğim. Şerbetimiz burada kaynıyor. Çok da böyle tatlı şerbeti gibi değil. Çünkü su oranı fazla, şeker oranı normal tatlı şerbetinden daha az biliyorsunuz. Mandalina da çünkü zaten şekerli. Bir de biz komposto yapmaya çalışıyoruz. O yüzden çok yoğun bir şerbet hazırlamayın. Benim verdiğim oranlar gerçekten komposto tarifi için tam kıvam oluyor. Şimdi aslında dışındaki kabuğu, yani o dış zarını çıkartmış oluyoruz. Dış zarını çıkarabilmek için de tıpkı restoranlarda yaptığımız gibi segmentlerini çıkartacağız. Bu ne demek oluyor? Bu mandalina, portakal, limon gibi narenciyelerin o dilim dilim ayırdığınızdaki dış zarından kurtulması demek oluyor. Evet, biraz ziyan ediyoruz ama bazı tatlılarda, bazı salatalarda bu şekilde çok daha şık sunum elde ediyorsunuz ve o kabuğu haşlandıktan sonra dışarıya çıkabilir, yüzeye çıkabilir kompostonun üzerine. Bunu engellemek için yapmamız gereken önemli noktalardan biri. Şimdi şu şekilde yukarıdan aşağı doğru Karpuz kabuğu soyar gibi dış kabuğunu soyuyorum. Mandalina portakalın segmentlerini ayırmaktan daha zor çünkü çok daha küçük dilim. Bunu çok minik minik uğraşabilirsiniz ama bu kadar sabrınız ve vaktiniz de olmayabilir. Şu şekilde benim gibi ortadan ikiye bölerek dilim şeklinde ayırabilirsiniz. Bu parçalanmış küçük mandalina dilimleri zaten şerbet içine girdiği zaman dağılacaklar ve çok leziz gözükecekler. Hepsini aynı şekilde dış kabuk zarlarını soyarak dilimleyeceğim. Şimdi bu segmentlerine ayırdığım mandalinaları şu şekilde şerbetin içine bırakıyorum. Kokusunu ve lezzetini vermek üzere şu yıkanmış mandalina kabuklarından birkaç tanesini içine atıyorum. Daha sonra onları alacağım. Sadece kokusu ve lezzeti geçsin istiyorum. Bu kabukları aldıktan sonra da mandalina dilimleriyle beraber komposto kasesinin içine alıp servis edeceğiz. Şimdi artık şuraları hemen bir toparlayıp çok güzel bir çorba sosu yapacağız. Bu sos ne? Aslında nanenin, yani taze nanenin ince ince kıyılıp tıpkı kuru nanede yaptığımız gibi tereyağı veya zeytinyağında kavrulması işlemi. Pilavımız da pişti, altını kapatıp artık sunumlara geçebiliriz. Şimdi çorbamız artık iyice koyulaştı gördüğünüz gibi. Ben naneleri çok ince bir şekilde kıymak istiyorum. Şöyle birkaç dal nane de kompostolarım için hazırlayacağım. Şöyle bir kenara ayıralım onları da. Kompostolar soğuduğu zaman inanılmaz lezzetli oluyor. O gerçekten mandalinaların kabuklarıyla beraber bütün aroması kompostonuza geçmiş oluyor. Daha önce belki hiç tatmamışlardır ama konuklarınıza ya da evdekilere mutlaka mandalinadan böyle bir komposto yapın. Servis ederken dilerseniz üzerine birer parça kaymak da koyabilirsiniz. Soğuduktan sonra o kaymak erimeyecek. Üzerinde çok şık bir görüntü olacaktır ve o kaymağın üzerine belki nane yapraklarını bırakarak çok şık bir sunum hazırlamış olabilirsiniz ki Osmanlı'da birçok şerbet ve hoşaflar Genelde kaymak parçalarıyla servis edilirmiş. Siz de hazır böyle bir pilav yapacaksınız. Yanına bu kadar şık bir Osmanlı hoşafıyla sunumunuzu tamamlayabilirsiniz. Şimdi artık çorbanın nanesini şöyle ince ince kıymanın vakti geldi. Taze naneniz yoksa tabii ki kuru naneyle de yapabilirsiniz ama taze nane bu hazır içinde taze otların olduğu bir çorba olduğu için semizotuyla gerçekten çok daha fazla yakışıyor. Bütün nanenin aroması çok daha yoğun bir şekilde hissediliyor. Naneyi tıpkı kuru nanedeki gibi çok da fazla karartmamam gerekiyor. O yüzden şöyle tavanın altını yakalım. Isınması için zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağı biraz ısındıktan sonra hemen naneleri içine atacağım. Şöyle biraz köpürdüğü zaman kapatıp çorbanın üzerine ilave edeceğim. Yağın altını artık kapatıyorum. Yeterince ısındığını zaten dumanından da hissedebiliyorsunuz. Şu şekilde altını kapattığım yağın içine, bakın hemen fokurduyor bile zaten. Taze naneleri atıyorum. Yağın sıcaklığıyla bile naneler burada pişmiş oluyor. Şimdi pilavımız da iyice demlendi artık. Pilava da şöyle tarçınını ilave edelim. Et suyuyla piştiği için gerçekten çok lezzetli bir pilav oluyor. Hem içinde kuzu eti var hem de et suyuyla birlikte pişirmiştik biliyorsunuz. Biraz da böyle tarçınıyla beraber demlenecek. Biz artık çorbayı servis edebiliriz. Bulgur ve semizotunun ekşiliğiyle gerçekten tam bir Anadolu çorbası oluyor. Benim en sevdiğim çorbalardan biri bu. Taze nane kullandığım ve hemen ocağın altını kapattıktan sonra yaktığım için ne kadar yeşil olduğunu sizler de görebileceksiniz. Böyle taze otlu çorbalara üzerine yakacağınız baharatları da taze kullanmanız çorbada çok lezzet fark ettiriyor. Biraz da karabiber serpeceğim. Pirpirim ekşimiz de hazır. Hemen size kabune pilavını da sunmak istiyorum. Böyle kompostolarda soğuduysa artık birer parça nane yaprağı bırakalım üstlerine.
Bugün size en eski reçetelerden birimiz olan kabune pilavını yapmaya çalıştım. Kabune pilavı genelde kuzu etiyle yapılır ama dediğim gibi kuzu eti çok sevmiyorsanız aynı işlemi dana etiyle de yapabilirsiniz. Ama etinizin muhakkak önceden iyi bir şekilde kavurma yapar gibi kavurmanız ve kendi suyunu tamamen çekerek lokum gibi yumuşamış olması çok önemli. Ben hem et suyu hem kuzu eti hem biraz da tereyağı kullandım. Gerçekten şimdi bunların hepsi kuru yemişle birleştiği zaman oldukça ağır geliyor kulağa biliyorum ama yerken inanılmaz keyif alacağınız, içinde hem bademi hem antep fıstığı hem de 2-3 çeşit üzümü olan bir pilav bu. Biraz tarçın ya da belki yeni bahar seviyorsanız yeni baharla tatlandırabilirsiniz. En eski reçetelerimizden biri söz ettiğim gibi aslında başlı başına bir öğün, eti, kuru yemişi, pilavı ve tüm baharatları içinde tek bir tabakta barındıran en özel pilavlarımızdan birini yaptım. Ekşili bir pirpirim çorbası, yani semizotu çorbası ve pilavın yanına en güzel eşlikçi olan komposto ile sunmak istedim. Bugün de yine böyle bir sofra kurduk. Umarım yarın bir başka sofrada yine hep birlikte buluşuruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.